Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Herkese selamun aleyküm. Allah'ın nuru rahmeti üzerinize olsun. Nasılsınız canlar? Çok şükür bin şükür biz de iyiyiz. Ben bugün neredeyim? Ben bugün e, birkaç işim var, dışarıdaydım. Şimdi Volkan'la eve dönüş yolundayız. Tabii önce kayınvalideme uğrayıp bir yemek yiyeceğiz. Şu anda Volkan'a dedim ki hadi sen önden git, ben de arkadan geleyim seni takip edeyim dedim Volkancığıma. Şu anda Volkan önden gidiyor. Kendi minnak minnak aracından <laughs> sanki benimki çok büyükmüş gibi. <laughs> Öyle söylüyorum. Ee, Volkan'ı takip ediyorum. Diyorum sen nereye gidersen git. Oo, ilk bir de geç. Ama önce ben geçeyim amca. Lütfen. Evet, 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 evet. Küçük yerlerden biz çok rahat geçebiliriz. Evet, işte bu, elhamdülillah diyorum. Hı, yalnız çok saygılı bir trafiğimiz var. <laughs> Anlatamam size. Evet canlar, Volkan önde. Araya iki tane kaynakçı girdi. Kayınvalideme gidiyorum. Dedim şöyle kısa bir video çekimi yapalım. Giderken de devam edeceğim Allah nasip ederse inşallah.
Bu arada aracı yeni almış olduğumuz bataryayla şarj ettim ve şarjı mükemmel. on numara beş yıldız. Çok beğendim. Evet. Volkan Bey şu an deniyor. Evet Volkan. Volkan. Benim sunroof'tan ne girmeye çalışmış biliyor musun? Kedi.
Hı?
Kedi girmeye çalışmış biliyor musun? Benim sunroof'tan. Sunroof açık bırakmıyorum artık. Çok ciddiyim. Ee, Özge bugün kediyi bayağı bir aşağı indirmek için uğraşmış. Evet canlar. Benim aracım burada. Böyle ön arkalı park etmeyi çok seviyorum ben. Rabbim kemnam senalar olsun. İsteyen herkese Rabbim nasip etsin. Volkan aracını öne park etti. Ben de buraya park ettim. Şöyle bir alış manzara alalım. Volkancığım. Yeni bataryayla aracı şarj ettin. Teşekkür ederim. Arabanın e, gidişi, duruşu çok farklı olmuş. E, yani durmakta ve çok ataklaşmış.
Cansucuğum yeni bir videomuz gelecek yarın.
Hı hı.
bir saat yirmi dakikadır yani yüzde yirmi beş şarjı bitirmeye çalıştım, bitiremedim.
Gerçekten.
Yani bitmeyen batarya yapmışlar.
Aynı şekilde. Araba daha da atak olmuş biliyor musun? Hemen şarjımı çekeyim. Evet canlar, Cansu ve Caner'in Dünyası abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Kapanış yapalım mı Volkan?
Yani yaptım işte.
Ha?
Araba çok büyükmüş ya. Evet biraz büyük ama ne yapacağım?
<laughs>
Kaç kişi abi? Beş. <laughs>
Volkancığım ne diyelim? <laughs> Yolda biz hep böyleyiz ya. Laf atanlar, bizi durduranlar değil mi Volkan?
Evet evet evet.
Ne diyelim Volkan?
Cansu ve Caner'in dünyasına takip ediyorsunuz. Bize abone oluyorsunuz. Bizleri arkadaşlar destekliyorsunuz. Sizleri çünkü çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi ihmal etmeyelim. Görüşmek üzere canım Türkiye'm.